Çocuklar merhaba. Bugün sizinle toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemimiz için ben buraya sayılar, rakamlar yazdım. İki tane kase kullanıyorum. Bir tane tabak. Birazcık daha renkli düğme kullandım. Siz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Evet. Artı işlemimizi, yani toplama işlemimizin işaretini buraya astım. Şimdi ben buradan bir kağıt seçiyorum. Seçelim. 8. 8'i buraya asıyorum. Ve 8 tane düğmeyi bu kasenin içerisine koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, şimdi buradan da bir kağıt seçeyim. Hangisini seçeyim? Bunu seçtim. 5. 5 rakamımızı da buraya astım. 5 tane düğmeyi de bu kaseye koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet çocuklar. 8 artı 5 kaç yapıyormuş? Hep beraber düğmeleri toplayarak sonucunu bulalım. Evet, saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet çocuklar, 8 artı 5, 13 yapıyormuş. Şimdi ben evin bazı yerlerine bazı rakamlar ve sayılar sakladım. O sakladığım sayıların içerisinden 13'ü sizinle birlikte bulalım. Evet. Nereye bakalım? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Buraya bakalım. 4. Doğru değil. Şuraya bakalım. 10. Biz kaç arıyorduk çocuklar? 13 arıyorduk. Nereye bakalım başka? Şöyle bakalım. 11. Bu da değil. 13 nereye saklanmış olabilir? 13 nereye? Ah, şurada bir kağıt var. İşte 13'ü de bulduk. Evet çocuklar. Demek ki 8 artı 5 kaç yapıyormuş? 13. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.